İyi günler.
yüz elli beş polis imdat, dinliyorum.
Bir ihbarda bulunacağım. Bebekte bir kadın uyuşturucu satıyor. Gülperi Çetin. Adres de vereyim. Cevdetpaşa Caddesi, Germencik Sokak, Hitit Apartmanı, Kapıcı Dairesi alt kat. Hadi kolay gelsin. Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle üç harfli görmüş gibi?
Kimle konuşuyordun sen?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim?
Canımın içi. Canımın içi, hadi ellerini yıka sen. Gel kuzum, gel kuzum. Hasan. Adım geçti, ihbar dedin. Polisle mi konuştun? Ne dedin oğlum polise? Neyi ihbar ettin sen?
Biraz daha öğrenirsin.
Hasan sen ne yaptın? Ne suç işledim de beni şikayet ettin? Hasan!
Senin kabahatlerin buradan Daşkınan'a yol olur da. Neyse. Onlardan içeri tıkmazlar seni. Allah'tan aklın baba tarafına çekmiş. Olmazı oldurucu. Birazdan elleriyle koymuş gibi bulacaklar.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne sakladın, ne bulacak polisler?
Çok merak edeyim. Uyuşturucu sakladım.
Ne? Ne sakladın?
Seni buradan alkışlarla uğurlayacağım. Ya da daha inandırıcı olsun diye ağlasam mı arkandan böyle? Ana, bırakın anamı götürmeyin.
Ne yaptın oğlum sen? Oğlum sen ne yaptın?
Öyle elimi kolumu bağlayıp oturacağım mı sandın? Ben bu evden gidemiyorsam sen gideceksin.
Nereden buldun söylesene. Oğlum nasıl bulaştın sen bu işlere? Nereden buldun?
Olurum ben. Senin bırakıp gittiğin gibi el kadar bebe değilim. Erkeğim ben, erkek.
Koskoca Taşkın'ım.
Oğlum sonradan pişman olacağın şeyleri yapma. Bak polisle oyun olmaz. Ara ben yanlış ihbar ettim de. Oğlum yapma, yalan söyledim de. Ne olur özür dilerim de.
Ölürüm daha iyi.
Hasan hemen bana söyle nereye sakladın?
Ya bir bırak. Bırak beni. Birazdan gelip alacaklar seni. Ben de senden kurtulacağım.
Oğlum yapma bunu bize, yapma.
Ama merak etme. Dedem bize iyi bakar. Sana da içeride kırığım bakar artık.
Benim kırığım falan yok, tamam mı? Hiçbir zamanda olmadı. O duyduklarınızın hepsi iftira.
Ya tabii. Hep iftira. Hep iftira.
Oğlum ben sana niye yalan söyleyeyim? Sen de şimdi beni yapmadığım bir şey için suçlamıyor musun? Ne kolay değil mi? Çamur at izi kalsın. Aynı senin şimdi yaptığın gibi. Hasan yapma oğlum. Ne olur nereye sakladıysan söyle.
Bırak. Çık dışarı. Çık.
Hasan yalvarıyorum. Hasan yapma, nereye sakladıysan söyle.
Bırak. Bırak kolumu.
Oğlum. Hasan aç kapıyı. Oğlum aç kapıyı. Hasan aç kapıyı Hasan. Can. Canımın içi. Sen abini bir şey saklarken gördün mü? Bedriye. Sen bir şey gördün mü? Allah'ım sen yardım et bana. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Nerede bu? Burada yok. Burada yok. Allah Allah yardım.
Allah'ım sen yol göster.
Buluruz şimdi ana.
Sen oluyor cüce, gel buraya.
Bırak, anama yardım edeceğim ben.
Sus. Sana kendi etti kendi bulsun.
Bırak. Bırak.
Bırak çocuğu. Canımın içi, hadi sen git içeride bekle. Ben hallederim, tamam.
Şeytan almış götürmüş, satamadan getirmiş.
Oğlum ne olur söyle bak çok kötü şeyler olacak.
Tüh ya. Unutmuşum bak. Allah'ın işi işte. Hela'nın deliğine de bak. Oraya koymuşumdur belki.
Bana neden bunu yapıyorsun? Oğlum gözüme bak. Gözüme bak. Gözüme bak. Babanla biz sizi iyi insanlar olarak yetiştirmeye çalıştık. Ben sadece iki yıl yanında yoktum. Sen acımasız olmayı öğrenmişsin.
Ne yapayım? Benim anam öldü, böyle oldum ben. Beğenmiyorsan koy kapının önüne, kurtul.
Asla. Asla sizi bırakmayacağım. Asla sizden vazgeçmeyeceğim.
Görecek. Birazdan hapse gideceğim. on beş yıl vericiler sana. Neden? Uyuşturucu satayım çünkü. Ömez gibi sabıkalıya kim inanır değil mi? Boşuna debeleni.
Eline ne geçecek? Ben senin annenim. Yanında olup yaralarını sarmak istiyorum senin.
Sen yoksan benim yaram maram yok. Kafam basmayayım mı? Nefret edeyim ben senden.
Buna kızacağımı mı sanıyorsun? Sen bana böyle söyledikçe ben şunu daha iyi anlıyorum. İnsan en çok sevdiğinden nefret ediyor. En çok ona öfkeleniyor. En çok ona kırılıyor. Hani sen diyorsun ya, benim derdim sensin diye. Senin devan da benim oğlum. Ben kaç gündür seni sözlerinden değil, gözlerinden dinliyorum. Ben nasıl seni sevmekten vazgeçmemişsem, sen de beni sevmekten vazgeçmemişsin.
He. Çok seveyim seni. Öleyim ben senin için. Ana.